Tamam. Şey, al. beş yüz altmıştan tanırım. Erhan Sapmaz.
Telefonlarım
T C'si lazım. T C'sinden de UYAP'ı varsa bana UYAP'ından.
İkisi de bozuk abi, camı kırık. Biri kız arkadaşı.
Buradan yakaladım onu. Tam anahtarı açarken.
Görseydi.
Cam filmli galiba, o görmüyor sizi.
Filmli ya, o yüzden görmüyor.
Cam filmle dışarıdan gözükmüyor, içeriden gözüküyor.
Dışarıdan içerisi görünmüyor. Ben ben de Kadir zannettim motora binen, hiç fark etmedim bile. İzzet hırsız deyince
Ben İzzet zannettim. Hayalet gibi gördüm bir
Ben ben nasıl
ya
anda ha.
kalktığımı bilmiyorum buradan ya.
İzzet benim yanımda oturuyor.
Ha. Tamam, o tanıyor, söyledim. Attım resimleri de ona. Bilgi sahibi oluyor. Tamam.
Bu şekilde. Kaçırırken bu şekilde motorun önü.
Evet, hava yeri geldi şimdi. Emniyetten benden bilgi vardiya, görüntü vardiya.
O bizim burada oturduğumuzu fark etmedi.
Dışarı, dışarıdan görünmüyor ya, o bizi
Yok, dışarıdan hiç görünmüyor.
Bak.
fark etmedi o.
İki arkadaştan içeride çay içerken önümüz dışarıya yola bakıyordu. Hırsız buradan geldi. Motoru gördü. Köşede bekledi. Köşede geldikten sonra motoru aldı. Alır almaz ben içeriden gördüm. Hemen arkadan zıpladım. Yakaladım. Yolun ortasında düşürdüm. Oradan kaçtı. Aşağı yukarı bir kilometre e, koştuk. Yakaladıktan sonra e, emniyete teslim ettik. Bir hafta önce karşı e, iş yerin telefonu çalındı. Ondan on beş yirmi gün önce yukarıda bir akülü motor ve normal motor çalındı. Muhtemelen hepsini yapan şahıs bu şahıs.